11. sınıfta 5 ayda Türkçeyi 8 netten 38 nete nasıl çıkarttı koçluk öğrencimiz? Bu videoda size bunu anlatıyor olacağım. Türkçe'ye dair neler yapmanız gerektiğini her şeyi konuştuğumuz bir videoya hoş geldiniz. Arkanıza yaslanın, hazırsanız videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Destek Al 11. sınıf kanalından Muhammed Rojvan Gümüş. Bugün bu videoda 11. sınıf öğrencimiz 5 ayda 8 netten 38 nete 5 katlık bir net artışı nasıl yakaladı? Size bunu anlatıyor olacağım ve Türkçe'ye dair her şeyi ele almaya çalışıyor olacağım. Koçluk öğrencimizin başarı hikayesine geçmeden önce 11. sınıf arkadaşların genel bir soru işaretine cevap vermek istiyorum. 11. sınıfta Türkçe çalışır mı? Kesinlikle ama kesinlikle 11. sınıfta Türkçe çalışmanız gerekiyor. Çünkü bu Türkçe çalışmanız 12'ye geçerken sizi Türkçe adına çok rahatlatacak. Dil bilgisinde herhangi bir eksiğiniz olmayacak ve 12'ye geçtiğinizde sadece sayısal ya da sözel AYT derslerine yoğunlaşabiliyor olacaksınız. Şu an 12. sınıf öğrencilerimde gördüğüm en büyük sıkıntı Türkçe'ye zaman ayırmamız gerekiyor. Ama eğer 11. sınıfta Türkçeyi iyice halletmiş olsaydık 12. sınıfa geldiğimizde sadece haftada 2 ya da 3 Türkçe branş denemesi çözecektik ve ekstrasında genel TYT denemelerinde çözdüğümüz Türkçelerle kendimizi yeterli seviyede tutmayı başarabilecek. Ama 11. sınıfta iyi çalışmazsak bunu hiçbir şekilde sağlayamayacağız. Şu an yapmamız gereken şeyleri 12. sınıfa bir araya sıkıştırmaya çalışacağız. Bir yandan sayısal dersleri aksayacak, bir yandan da Türkçe'de istediğimiz seviyeye ulaşamayacağız. O yüzden öncelikle aklınızdaki soru işaretlerini bir kenara bırakın. 11. sınıfta kesinlikle Türkçe çalışmanız gerekiyor diyelim ve öğrencimizin başarı hikayesine giriş yapalım. Şubat ayında koçluğa başlayan arkadaşımızın ilk geldiğindeki neti 8.75'ti ve Mayıs ayına kadar herhangi bir Türkçe çalışması yapmadığımızdan Mayıs ayındaki ilk Türkçe branş denememiz 12.5 netti. Net aralığımız 0-20 net aralığında olduğu için 2 günde bir Türkçe branş denemesi çözdük. 2 günde bir dil bilgisi konusu bitirdik ve her gün bir tane paragraf soru tipiyle ilgili 30 tane soru çözdük. Burada paragraf soru tipinden kastım şu: her denemede sürekli karşımıza çıkmış olan kültleşmiş soru tipleri var. Örneğin parçayı ikiye bölme, iki cümleyi anlamca birleştirme, verilen cümleleri sıralama, değinilmemiştir tarzı sorular, muhabir sorular şeklinde aslında her denemede karşımıza çıkan sorulardan bahsediyorum. Öğrencimiz ilk geldiğinde soru tiplerinde büyük bir eksikliği vardı ve her gün bir soru tipinde günlük 30 soru çözerek soru tiplerinde kendilerini profesyonelleşmesini sağladık. Bunun için elimizin altında paragrafın ritmi kitabı vardı ve paragrafın ritminin bir soru tipiyle ilgili 50-60 tane soruyu arka arkaya verecek şekildeki organizasyonu bizim tüm soru tiplerinde ustalaşmamızı kolaylaştırdı. Kaldı ki en mantıklı paragraf çalışma yöntemi de tek soru tipinde 50-60 tane soru çözüp o soru tipinde profesyonelleştikten sonra bir sonraki soru tipine geçmek. Bu şekilde biraz ilerledikten sonra Haziran ayına geldiğimizde netlerimiz 20 netin üstünü görmüştü. Ancak öğrencimiz bir ay tatil yapmak istediğini söyledi ve Haziran-Temmuz periyodunda netlerimiz maalesef ki 20'nin tekrardan altına düşmüştü. Ama bu düşüş yalancı bir düşüştü ve 1-2 denemeden sonra tekrardan 20 netin üstünü görmeye başlamıştık.
Bu noktada branş denemesi üzerinden eksik olduğumuz soru tiplerini belirleyip onlara yönelik çalışmalar yapıyorduk ve bir yandan da eksik dil bilgisi konularımızı kapatmaya çalışıyorduk. Zaten bu şekilde bir ilerleyişle yaklaşık 1-1,5 ayda netlerimiz 20 netten 30 netin üstünü görmeye başladı. 30 netin üstünü gördükten sonra Türkçe çalışmalarımızı birazcık daha azalttık. 2 günde birden haftada 2 Türkçe branş denemesi sistemine geçtik ve yine eksiklerimizi belirleyip sadece onlara yönelik ufak tefek çalışmalar yaptık. Bu noktada öğrencimizin en büyük artısı dil bilgisine olan hakimiyetiydi ve dil bilgisi gerçekten Türkçe'de hızlanabilmenin ve Türkçe'de doğru netler yapabilmenin bel kemiği denebilecek bir noktadaydı. Çünkü dil bilgisinde gerçekten çok iyi bir noktaya ulaştığınızda soruların %99'unu doğru yapıyorsunuz. Sadece arada bir iki tane soruyu kaçırıyorsunuz. Ancak paragraf için bu durum böyle değil. Kaldı ki dil bilgisinde gerçekten iyiyseniz dil bilgisi sorularını maksimum 30 saniyede çözmeye başlıyorsunuz ve bu da size inanılmaz bir hız kazandırdığından dolayı rahat bir şekilde paragraf sorularına gereken önemi ayırabiliyorsunuz. Tamam, şimdi bu süreçte nasıl çalıştığımızı sizlere anlattım. Şimdi gelelim bu süreçte çalışırken kullandığımız taktiklere. Bu arada taktiklere geçmeden önce aklınızda belirmiş olan ikinci bir soru işaretini cevaplamak istiyorum. 11. sınıfta Türkçe'de branş denemesi çözülür mü? İkinci sorumuzun cevabı da kesinlikle evet. 11. sınıfta Türkçe branş denemesi çözmemizde herhangi bir engel yok. Çünkü Türkçe ilkokuldan, ortaokuldan, 8. sınıftan beri sürekli gördüğümüz bir ders. 9-10. sınıfta sürekli karşımıza gelen bir ders. Ya böyle AYT fizik, AYT matematik gibi yeni konu öğrenmemiz gerektirecek bir ders değil. Sadece pratikle hızlanmamız gereken bir ders. O yüzden 11. sınıfta Türkçe branş denemesi çözülür. Peki şimdi diyeceksiniz bu kadar branş denemesini hangi yayınlardan çözeceğiz? Şu an ekrana vermiş olduğum 5 tane yayın evini kullanabilirsiniz. Çevrenizden de duyduğunuz birkaç tane yayın evi vardır. Onları da kesinlikle alıp çözebilirsiniz. Diyelim ki tüm branş denemelerini çözdünüz ve artık çözecek hiçbir şeyiniz yok. En kötü senaryoda bir TYT denemesinin Türkçe kısmını branş denemesi olarak kullanabilirsiniz. Piyasadaki denemeler asla bitmiyor. Her yerden deneme bulabilirsiniz. O yüzden branş denemesi bulamıyorum tarzı bir bahane kabul etmiyorum. 11. sınıfta branş denemesi bulman da lazım, çözmen de lazım. Deneme ile ilgili önemli dipnotu da geçtikten sonra gelelim taktiklere. İlk taktiğimiz hızlanma yönünde bir gelişmeydi ve süre bilinci kazanmaya dayanıyordu. Öğrencimiz ilk geldiğinde adam akıllı bir Türkçe denemesi çözemediği için henüz bir süreden bahsedemiyor. Ancak tüm sorulara bakmaya başlayıp gerçekten oturup adam akıllı deneme çözmeye başladığında ilk süremiz 50 dakikaydı. İlk başta 40 sorudan 23 net yaparak başladık ve bu 23 neti 50 dakikada çözüyorduk. Bu süreçte 50 neti haftada 2 dakika azalta azalta ilerlettik. 50 dakika süre ilk hafta içindi, ikinci hafta için 48 dakika, üçüncü hafta için 46 dakika. Bu şekilde 40 dakikaya kadar düştük ve 5 haftanın sonunda netlerimiz yine 23 net bandındaydı. 5 haftada herhangi bir gelişme göstermiyor gibi gözüküyorduk ama aksine çok çok fazla bir şekilde hızlanmıştık. Soruları artık %25 daha hızlı çözüyorduk. 40 dakikaya ulaştıktan sonra bundan sonra her defasında birer dakika azalta azalta gittik. Her hafta bir dakika azalttık ve en son geldiğimiz noktada 27 dakikada 38-75 net yapıyorduk. Sürekli ekrana gelen Excel tablolarında bu anlattığım yerleri siz de görsel olarak gördünüz. İkinci taktiğimiz gelişimi somutlaştırma ve analiz yapmaya dayanıyordu. Zaten koçluk yaparken kullanmış olduğumuz Excel tablosu bizim tüm netlerimizi girip bir grafik halinde Çıktısını almamızı sağlayan bir şekilde dizayn edilmişti ve tüm netlerimizi hangi tarihte ne kadar net yapıyorduk şeklinde görebiliyorduk. Bunun ekinde öğrencimize bir deneme defteri tutturduk ve bu deneme defterinde öğrenci her deneme için bir sayfa tuttu. O sayfaya denemenin tarihini, denemedeki doğru yanlış netini, denemede yanlış yaptığı ya da çözerken çok vakit kaybedip zaman harcadığı soruların soru tiplerini not aldı. Zamanla o eksikleri paragraf kitabımızdaki soru tipleri üzerinden erittik ve o soru tiplerinde profesyonelleştik ve o soru tipleri bir daha geldiğinde yanlış yapmamaya özen gösterdik. Gelelim son taktiğimize. Son taktiğimizde deneme anında uyguladık. Bu taktiğimiz aslında önceki maddede kullanmış olduğumuz deneme defterine dayanıyordu. Deneme defterinde sürekli sıkıntı yaşadığımız soru tiplerini belirledikten sonra deneme anında o soru tiplerini elimine ediyordu. Yani örneğin öğrencimiz cümleleri sıralama sorusunda sıkıntı yaşıyordu ve biz deneme anında bu soruları her gördüğümüzde o soruları atlayıp sona bıraktık. Soruyu okumadık bile. Direkt atlayıp sona bıraktık. En son vaktimizin kaldığı ölçüde o sorulara gidip o soruları çözdük. Aslında bu son söylediğim çok ufak bir rötuş ve en sonda yapmanız gereken bir şey. Ama zaten öğrencimiz bu taktiği yapmaya başladığında artık netleri 35'in üstündeydi ve süreyi gittikçe azaltmaya çalışıyorduk. Şu an öğrencimiz 12. sınıfa geçti ve TYT netleri 110 netin üstünde. Bunu sağlayan en temel şey çok çalışması değil, Türkçeyi iyi bir şekilde halletmiş olması. 25 dakikada biten Türkçe deneme anında matematikte inanılmaz bir süre özgürlüğü sağlıyor ve matematiğe fazlaca süre vermenin katkılarıyla TYT'deki netlerini 110'a çıkartmayı başarabiliyor. Kaldı ki şu an 12. sınıfta ağır ağır AYT fen konuları işlenirken Türkçe çalışmakla vakit kaybetmiyor. Sadece haftada 2 tane Türkçe branş denemesi çözüyoruz. Haftada bir TYT genel denemesi çözüyoruz ve geri kalan tüm vaktimizi AYT konularına ve TYT'deki eksik konularımıza veriyoruz. Genel hatlarıyla toplamam gerekirse 11. sınıf olup Türkçe adına çok temel olan arkadaşlarım, az önce anlatmış olduğum başarı hikayesinden parçaları kendi çalışmanızı entegre ederek siz de 5 ay gibi bir sürede TYT Türkçe netlerinizi 8'den 38'e çıkartabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.